Yavaş abi yavaş. Taş var, taş çıkarsa rezil oluruz yavaş. Taş çıkarsa bayağı.
Miraç. Mezar var, dikkat et.
Çok güzel bu. Dönüşü yok. Yavaş abi, yavaş yavaş yavaş.
Rampaya mı?
Abi ben Kürt'ü düşerim. Ver.
Harika be Miraç. Geçer abi.
Yavaş.
He?
Abi bir dakika bekle bekle, bir dakika bekle.
Hangi objektife bakacağımı şaşırdım ya. Allah'ım ya şımardım. Hayda.
Bir daha çek. Bir daha. Taş var. Lazımsa gel.
Hipoterapi, atlı terapi, temel binicilik eğitimleri alanında eğitimler veriyoruz insanlara. İlk defa at binecek olanlar dahi herkese at binmeyi öğretiyoruz. Bunun haricinde at binmenin keyfini yaşayan ve kayak bilen insanları atlı snowboard'a, atlı kayağa davet ediyoruz. Böyle bir hizmet sunmaya başladık. Aşırı derecede zevkli. Kendim de bir snowboardçu olarak bu zevki tatmayı çok seviyorum. Otel müşterilerinin çoğunluğu buraya geliyor. Kendileri çok memnun kaldılar. Biz de bunu yaygınlaştırmaya, biraz daha insanlara hizmet olarak sunmaya başladık. Ücret karşılığı şeklinde yapıyoruz ve insanlar aşırı derecede talebi var, memnun kalıyorlar. Hafta sonları özellikle gelmek isteyenler bir gün öncesinden haber veriyor. Atlarımızı hazırlıyoruz, parkurumuzu hazırlıyoruz. O şekilde hizmet veriyoruz.
Merhaba, ben Miraç. Kayak yapıyoruz. Burada da kayak tutkunlarını çağırdılar. Aksiyon var dediler. Atlarla beraber kayak yaptık. Çok da güzel bir spor yani. Tavsiye ederim. Gayet adrenalinli.
Adım Emirhan Koç. 4 senedir kayakla ilgileniyorum. Burada da atlı kayak ve snowboard yapıyorlar dediler. Biz de geldik. Zevkli, adrenalin bir spor. Herkesi buraya bekleriz. Demet Hanım At Çiftliği'ne. Çok zevkli geçti günümüz. Herkese teşekkür ederim.